Evet, merhaba arkadaşlar. Size bugün 3 tane test sorusu hazırlamıştım ama sorulardan bir tanesi şu an görmekte olduğunuz bu soruya epey yanlış cevap verildi. İstiyorsanız birlikte bir inceleyelim. Wir möchten Sie bei Ihrem Vorhaben unterstützen. Biz size yaptığınız işte destek olmak istiyoruz, destek vermek istiyoruz. Und Ihnen bestmöglich ve en iyi olabilecek en iyi şekilde unter die Arme, evet arkadaşlar, unter die Arme greifen görüyorsunuz doğru cevap. Burada neden greifen doğru? Çünkü bu bir deyim. Bu deyimin içindeki sözcüğü değiştiremeyiz. Bu kalıplaşmış bir ifadedir. Jemandem unter die Arme greifen. Her ne kadar görüyorsunuz halten, stützen ve tragen çok yakın anlamlı veya olabilecek fiiller gibi görünse de bir deyimi bozamayız. Jemandem unter die Arme greifen, bir insana destek olmak, yardımcı olmak.